Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün farklı bir kombinle karşınızdayım. Evet, böyle kaldı bu sefer. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimize bir elmas harcamayla karşınızdayım. Zaten halihazırda XM8 etkinliğimiz geldi. Kalp kıran etkinliğimiz geldi. Yeni gülme ifademiz var. Bunların hepsi için sizlerle beraber bir elmas harcama yapacağız. Tabi arkadaşlar, şimdi elmas harcamasına geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde hype puanımız açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan şöyle bir şans otomatından girelim. Zaten burada basacağımız ortalama 3 tane 4 tane falan bir etkinliğimiz var. Bunların hepsine teker teker elmas harcama yapacağız. Şimdi ilk öncelikle bu şekilde bir solmuş çarkımız var. Balon sürüşü. Burası için şöyle fazla değil. 4-5 tane harcama yapacağım. Hani maksattan buradan biraz parça toplamış oluruz. Hem de şansımızı denemiş oluruz. Şöyle 9 elmastan başlayan fiyatlarla bir çevirelim. Hani ifadede arabada pek de hoşuma gitmedi açıkçası ama maksat bu etkinlik içerisinde de bir harcama yapalım. 10 parça fena değil. 39'dan gidelim. 3 parça. Evet, son 2 çevirmemiz ve arabayı verdi. Yani o kadar da güzel bir araç deseni değil ama en azından envantere yeni bir araç eklemiş olduk. Şöyle son olarak 99'dan da çevirdik. Ne veriyorsun? 2 parça. Evet, en azından bu solmuş çark içerisinde balon sürüşünü çıkaramasak da bu araba desenini çıkardık. Fena değil. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim buraya, yeni gülme ifadesine. Yani içerisinde iki ödül olması hem bir yandan güzel hem bir yandan kötü ki zaten içerisindeki gardiyan bende yoktur. İfade için basacağım. Dörtlü olsaydı belki iki değil de 3 tane ödül bende olmayacaktı. Böyle olması bence gayet güzel olmuş. 6000 kadar bir elmasımız var ve 1200'ü verip bir turu tamamlayalım. Erkenden verir mi? Vermez. Bari direkt ifadeyi ver, gönder beni be. Hadi hadi yaparsın. Gülüm benim. Geçmiş olsun arkadaşlar. İfade sona kaldı. Gardiyanı verdi. Pek de gerekli olmayan bir şey. Kuşandırdım ben onu direkt. Neyse, hemen ikinci turda bastık. Hadi. Hadi sona bırakma bunu. Sona bırakma.
Vereceğim başka bir şey yok zaten ya. Ya şu ifade için şu an 2500 elmas harcadım. Değdi mi? Tekrar oynat. Gülmeden duramıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, buradaki tüm ödüllerimizi temizledik. Yani keşke direkt ifadeyi verseydi veya daha erken çıkarsaydı. Çünkü 6220 6000 diyorum ama 3620 elmasımız kaldı. Elmasın büyük çoğunluğu gitti buraya ya. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından size vermiş olduğum sözü tuttum. Bu yeni gelen gülme ifadesini de aldık arkadaşlar. Evet, son önceki etkinliklerden basmış olduğumuzla beraber burada 59 parçamız var. Hani burası için bir harcama yapayım mı? Hani şöyle bir 600 elması falan buraya gömeyim bence. Ya içerisinden bir ödül, yani ödül havuzundan bir eşya verirse bence gayet güzel olur. Zaten halihazırda 59 parçamız var. Yani verirse güzel olur, vermezse silahı falan almaya çalışırız. En azından hesabı FAMAS konusunda da biraz daha dolu dolu hale getiririz. Zaten dolu olduğunu düşünüyorum da bir tık daha dolu olursa hiç de fena olmaz açıkçası. Ve şöyle durmaksızın 5'li çevirmelerle gidiyoruz. Hiçbir şey vermiyor. Evet arkadaşlar, 600 elması buraya harcadık ve neticesinde alabildiğimiz hiçbir şey. Yani hiç yerime yapmasak daha mı iyiydi? Yani FAMAS şimdi sen şimdi dünyanın parasını vermek istemiyorum ya. Zaten isabet menzil veriyorsun. Onun için ben direkt şu katanayı bir takaslayıp çıkacağım buradan arkadaşlar. Bu etkinlikle ilgili başka etkinliklerim gelmeyeceği için ben direkt buradaki parçalarımızı da şöyle fişleri alalım. Direkt şöyle 6 fişimizi alıp bir sonraki evrensel çarkta harcarız bunu. Son bir parçamız kalsın. Bu parça da hatıra olarak kalsın ya. Kasaya gidiyorsa eğer. Evet, buradaki işimiz bitti. Şimdi buradayız. XM8 Mekon 3080 elmasımız var. 54 parçamız. Ve şöyle takas kısmına girdiğimiz takdirde yine arkadaşlar buradan bizde 4 tane silahımız mevcut. İşte Otel 7+3, 1+3 veya 2 tane Mekon mevcut. Zaten bu tavuk XM8'e geldiği gibi almıştım. Ve bunun haricindeki diğer silahları da bugünkü video içerisinde sizlerle beraber almaya çalışacağız. 3080 elmasımız artı 6 tane de fişimiz var. Umarım yeter diyelim. Şöyle ilk çevirmeyi siz takipçilerim için yapayım. Ve yok. Ama en azından yine kötü bir şey atmadı ya. Ödül havuzundan hiçbir şey atacağını beklemiyorum zaten. Hani en az şöyle 1000 elmas harcadıktan sonra filan belki ödül havuzundan bana bir ödül atabilir. Evet, devam.
Abi çok bildiğe denk geliyorsun ya. Yani 6 parça veriyorsun. Bak bu benim hiçbir işime yaramayacak. Arkadaşlar şu andan bir 500 elmasımızı harcadık ve şu an için alabildiğimiz hiçbir şey. Evet, hiçbir şey alamıyoruz. Yani buradan bir 8 parça verdi. O kadar önemli değil. Hadi. Abi hadi ödül havuzundan bana bir silah ver. Hangisini vereceğim fark etmez ama bana bir tane silah ver. Bak 1000 elmas harcadım buraya şu anda. Vermen için kaç elmas harcamam gerekiyor? Hadi. Yok. Vermiyor arkadaşlar. Bence biz bu gidişatla sadece takas kısmından bir tane filan silah takas edebileceğiz. Veya en düşük fiyatlı olanların iki tanesini de takas edebiliriz ama XM8'e RSA'mı almak istiyorum ben. Yani ne var şu an direkt ödül havuzundan al kardeşim bu XM8 benden sana bir kıyak olsun. Güle güle kullan. Bunu dediğim esnada da XM8'in bir tanesini verdi bana. <laughs> Ay güzel, uğursuz bal kabağını aldık. Peki ya bu Mekon'u verir misin ya? İsyan teorisine. Hı? Ya da mevcut olan silahların bir tanesini versin de çok güzel olur aslında. Yani arkadaşlar 2000 elmas harcamaya geldikten sonra bence şansımız artık yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Ya zaten geri öyle büyük fazla bir elmas miktarımız kalmadı. İşte kalanlarıyla burada hızlı hızlı bir çevirme yapacağız sizlerle beraber. Şöyle bir beşli daha. Sizce şöyle bir 600 elmasımız kalmışken bize ödül havuzundan bir tane daha silah verir mi? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi yorumlara yazın diyeceğim esnada. Tavuk XM8 113 parça. Güzel. Bak sonunda buradaki şansımın açılmaya başladı. Hadi lan bir tane daha ver. Ver bir tane daha. Yaparsın Garena. Yok, şansımızı zorluyoruz arkadaşlar. Ödül havuzundan 3000 elmasa 2 tane silah çıkardık. Ve 329 tane kadar da parçamız oldu. Bence gayet güzel. Aslında bir tane mevcut olan tavuk XM8'ini verdi. Bir de bu uğursuz bal kabağını verdi. Ve burada sadece bir XM8'imiz var ve bunu da takas edip hanemize eklediğimiz takdirde, evet, Goddamn right bebeğim, XM8'leri tamamladık. Bunu mu, bunu mu? Yani arkadaşlar 150 parçaya da bunu bir takas yapalım. Yani en azından 3000 elmasa 3 tane silah aldık. Harbi silahımız 1000 elmasa tekabül etti. Ve şöyle baktığımızda otellerin hepsini tamamladık ya.
Zaten bir tanesi de burada, bunu da buradan aldık. 4'e 4 otelimiz tamam. Zaten bu yeni gelmiş olanlardan da bir tanesini burada daha önceden almıştık. Diğeri de bunu buradan aldık. Sadece bir tanesi kaldı. Umarım bunları daha yakın zamanda alırız. Artık bunun için daha fazla elmas harcayamayız. Çünkü sadece 2 elmasımız kaldı. Evet, şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şöyle bir cephanelerden başlayalım. Neler çıkarmışız? XM8'lerden bir XM8 daha çıkarıp şöyle otellerin hepsini hanemize ekledik arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle hafiflere geldiğimiz takdirde burada bir adet daha Mekon eklemişiz. Birisi bu. Diğeri de bu. Dosyası insin bir. Gümüş parıltıyla demir parıltıyı çıkarmışız. Gümüş parıltı da zaten fena bir desen değil. Zaten biz arkadaşlar bu hasar 2 olan akıl gözü var. Onun için bunlar da hanemizde kalsın. Yakınlara geldiğimizde yine burada bir adet katana çıkarmışız. Bence gayet güzel. Ha dur, unutmadan burada ücretsiz ödüllerimiz var. Evet, buraya geldiğimizde alabileceğimiz 3 tane silah kutusu ve 2000 altın var ve bu bende mevcut zaten. Bir de böyle bir sırt çantamız var. Evet, ama bunların hepsini şöyle tümünü topla dediğimizde evet, 2000 altın ve yeni bir sırt çantası. Max Chaos'a geldiğimizde 3 fişimiz, bir adet loot sandığımız ve 3 günlükte %50 TP kartımız var. Bunları da toplayalım. Güzeldir, candır, kaçınılmaz. Evet, hemen şöyle tekrardan bir kasaya girelim. Kasada neyimiz var ifadeler kısmında. Evet. Şu yeni gülme ifadesini direkt şöyle kullanacağım ya. Burada kalsın. Koleksiyon tarafına geldiğimizde burada yeni bir sırt çantası, yeni bir loot sandığı, araçlardan yeni bir araç çıkarmışız. Onun haricinde yine burada da bir parça biliyorsunuz hatıra olarak bıraktık. Ve yine burada da bu şekilde silah kutularımız var. Bunlar da arkadaşlar artık kasaya gönderilmiyor. Bunların hepsi mevcut ama dediğim gibi sırf kasada birkaç parça eşyam bulunsun diye bunları bilerek ve isteyerek gönderdim. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizden de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani dediğim gibi ortalama 6000 kadar bir elmasımız vardı. Bununla beraber birçok etkinliğimize bastık. Gülme ifadesini aldık, aracı aldık. Geriye kalan 3000 elmasımızla beraber otelden 3 tane silah aldık. Yani her bir silah ortalama 1000 elmasa mal oldu ama yapacak bir şey yoktur. Umarım sizler için oldukça güzel ve dolu dolu bir içerik olmuştur diyelim ve videomuzu burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.